Fenerbahçe'de Jorge Jesus yönetiminde sezon öncesi hazırlıklar sürdürülürken, bir yandan da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Son olarak kadrosunu Lincoln Henrique, Bruma ve Emre Mor ile güçlendiren Sarı Lacivertlilerde, gündeme flash bir haber geldi. İddialara göre Fenerbahçe, İtalyan forvet Belotti ile anlaştı ve ufak pürüzler gideriliyor. Fenerbahçe'nin listesinde yer alan golcü adaylarından Andrea Belotti'nin, Torino ile sözleşmesi sona erdi. Serbest oyuncu statüsüne geçen İtalyan santrforun adı, Fenerbahçe'nin yanı sıra Roma, Milan ve Monaco gibi devlerle anılıyordu. İtalyan basını, 28 yaşındaki oyuncunun yeni takımının önümüzdeki günlerde belli olacağını ve Fenerbahçe'nin büyük olasılıkla bu transferi bitirdiğini belirtti. Kanarya'nın transfer hedeflerinin ilk sırasındaki isim Andrea Belotti'ydi. 28 yaşındaki golcü, Torino'yla sözleşmesinin sona ermesinin ardından takımdan ayrıldı. Torino'dan yapılan açıklamada, sevgili Andrea, bugünden itibaren yollarımız ayrılıyor. Sevinçleri, acıları ve hayal kırıklıklarını 7 sezonda birlikte yaşadık. Bize kattığın her şey için teşekkür ediyoruz. Torino için yaptıklarından gurur duyuyor ve kariyerinin kalan bölümü için sana en iyi dileklerimizi sunuyoruz. İfadeleri yer aldı. Şu anda bonservisi elinde olan Yıldız'la ilgili flash bir gelişme yaşandı. Andrea Belotti ile Monaco ilgilense de Fenerbahçe'nin niyeti daha ciddi. Sarı lacivertlilerin transferde daha önde olduğu belirtildi. Belotti'nin ise gelecek sezon oynayacağı takımı yakın zamanda açıklayacağı belirtildi. Belotti, Torino formasıyla çıktığı 251 karşılaşmada 113 gol atarken 28'de asist yaptı. İtalya milli takımı formasını da terleten Belotti, 44 müsabakada 12 gol kaydetti. Belotti'nin güncel piyasa değeri 20 milyon euro. Bu arada Fenerbahçe'nin gündemine tekrardan Alexander Sörloth geldi. İşte transfer gelişmesinin detayları. Gelen bilgilere göre, Fenerbahçe'de Alexander Sörloth yeniden gündemde. Forvet bölgesi için Belotti'yi ilk planda tutan Sarı lacivertli kurmayların, Norveçli golcü için de Leipzig'le yeniden masaya oturacağı ileri sürüldü. Resmi görüşmelerin yakında başlatılacağı iddia ediliyor. Alman ekibinin, 10 ila 12 milyon euro bonservis talebi var. Leipzig Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Yusuf Poulsen'in sakatlığı sonrası Sörloth'u tekrar antrenmanlarda izleme kararı almıştı. Alman basını buna rağmen Sörloth'un takımdaki geleceğinin hala belirsizliğini koruduğunu belirtti. 26 yaşındaki santrfor geçtiğimiz sezon kiralık oynadığı Real Sociedad'da sezonu 7 gol, 1 asistle tamamlamıştı. 1.95 boyundaki Sörloth, kulüp kariyerinde 279 maçta 87 gol attı, 38'de asist gerçekleştirdi. Jorge Jesus'un hücum hattına üst düzey bir santrfor istediği biliniyor. Ayrıca Real Madrid'den ayrılacak olan Mariano Diaz'a yaptığı teklifi yükselten yönetimin, olumlu yanıt alamazsa Portekizli teknik adamın kriterlerine uyan Belotti ya da Sörloth'u bitirmeye çalışacağı öğrenildi. Şanlı Fenerbahçemiz ile ilgili son dakika haberlerini ve yaşanan gelişmeleri öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.